Merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugün merhaba, yalnız merhaba. Bugün Minecraft Beta oynuyoruz. Açıkçası bu Tarık'ın kanalı, biliyorum tabii ki de. <laughs> Tarık yok bugün arkadaşlar. Bugün sadece ben varım. Kusura bakmayın. Yani kanalda tabii videolar Tarık olmaya devam edecek de bugün öylesine yok yani, bugün tek başıma oynamayı deneyeceğim. Bakalım. Bu arada hemen sinirlenmeyin tabii Tarık. Bir sonraki bu beta'ya, alfaya devam edersek Tarık gelebilir. Bu arada arkadaşlar, hadi başlayalım. Ben bir tane dünya açmıştım arkadaşlar. Hemen ona gerek. Bu arada telefondan oynuyorum ha. Evet, geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alfada oynuyorum. Çok değişik bir olay. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada merhaba. Beni tanıyorsunuzdur zaten, Yasin Kılıççıyım ben. 1560 abonem var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tarık'a da hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şu odunu bir kıralım ya. Arkadaşlar bu arada neden Tarık'a değil, kendi kanalıma değil Tarık'a çekiyorum derseniz, yani aslında bununla Tarık da çekecektik de Tarık yoktu. Bize Minecraft bayağıdır çekmiyorduk, yani 3 gündür oynamıyoruz. O yüzden Minecraft çekeyim dedim tek başıma. İnşallah kızmazsınız. Bu arada beni seviyorsunuzdur büyük ihtimalle. Sonuçta her videosunda Tarık da ben de varım. Evet, bayağı bir eski bu arada, bakın ya, çok eski değil mi? Biraz kasıyor. Sesini açalım. Çok eski ya. <laughs> Hemen bir odun modun yapak. Aa dur. Heh. Odunlar gitti lan. Bu nasıl bir fare lan? Hemen odunlarımızı koyalım. Koyulmuyor lan. Heh. Çok zor lan böyle oynamak. Evet arkadaşlar, crafting table yaptım. Hemen çıkalım şöyle. Koyalım bunu. Uy, çok büyük bir olay.
Lan. Ha. Hangi düğme olduğunu hep unutuyorum ya. Evet. Bunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar bu sefer bir sonraki bölüm gelirse Tarık her türlü olacak. Bu arada yalan yok. Şöyle. Bu da nasıl çıkılıyor ya? Tamam. Ha dur, bir de kılıç yapayım. Arkadaşlar bu arada Tarık'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Tarık 1000 abone olması lazım. 1000 olmak istiyor benim gibi. Hemen Tarık'a abone olmayı unutmayın. Ya niye olmuyor lan bu? Heh. Evet, bir de kılıç yaptım. Bu arada çok güzel bir müzik çalıyor. Minecraft'ın zaten müziklerini çok severim ya. Hoşuma gidiyor yani bayağı. Hep dinlerim bu arada. C418. Evet, şarkı gitti lan. Evet, odunlarımız oldu arkadaşlar. Lan. Evet, odunu kırıyoruz şimdi. Kırdık. Çok eski ya. Böyle bu Minecraft versiyonları çok hoşuma gidiyor ya. Hep oynarım yani. Bayağı güzel versiyonlar. Bu arada devamını istiyorsanız like atın. Evet, şurada bir koyun var. Büyük ihtimalle dur lan, bir creeper sesi duydum. Koyuna ne oluyor lan öyle? Bunlardan et çıkmıyor olabilir ya. Eski ya. Sadece hınzırlardan çıkıyordu sanırım. Öyle hatırlıyorum yani. Kadarla. Oğlum çok eski lan. Bunu öyle lan. Evet, sadece koyun hınzırlardan et çıkıyor arkadaşlar. Hınzır dediğim yani şu altta çıkan yazı. Ben hınzır diyorum buna. Taş kazalım. Evet. Şimdi Lan çık. Çıkılmıyor. Heh. Ya. Dur ya, kırma şunu bir. Ne oluyor lan orada? Işık da yok ki, hiçbir şey göremiyorum. Bence gidelim burada. Bir ev falan yapak ya. Şu an eve daha çok ihtiyacımız var. Şu tavuğu öldürek. Evet, içinden hiçbir şey çıkmadı. Oğlum bunda otomatik zıplama yok ya. Direkt kendimiz zıplamamız lazım. Biraz sinir bozucu. Ya bir kaçma ya, yeter ya, öl ya, vur. Kömür kömür kömür. Gel bakayım. Ne oluyor lan? Ne bakıyorsun lan? Bir tane kömür mü lan cidden? Evet, 4 tane ışığımız oldu. Hiç çoktan iyidir. Şanslıyız. Evet, buradan yine çıkamıyorum. Ya. Ben bu oyuna testür pack yüklemeyi denedim de oyun bozuldu lan. Değişik bir şey oldu. Abi buna kara... Oğlum alt tarafı şu kadar şey, bu niye bu kadar karanlık ki lan? Maden yok muymuş ya burada? Ayağı kırık. Ya sen de bir git ya. Öldü direkt. Şöyle burayı koyalım. Arkadaşlar bu arada kimse ne düşünüyorsa eski bu Minecraft yeni Minecraft'ta bin basar bu arada, öyle söyleyeyim. Bayağı hoşuma gidiyor yani. Bayağı benim için. Ama benim için yani, herkes için değildir de. Bu Minecraft benim için 1.19'dan daha iyidir ya. Saçma saçma şeyler yok en azından. Bayağı old oyun ya. Gel bakayım sen buraya. Gel kardeşim, gel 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 gel. Öf. Siyah yün çıktı da koyun beyazdı. Herhalde renkler böyle şey olmamış. Evet, gidiyoruz buradan.
Arkadaşlar çok iyi oynayamamamın sebebi Android'den oynuyorum. Yani düğmeler gözükmemesinin sebebi böyle bilgisayar gibi dursun diye. Daha şekil oluyor. Böyle bir sürü düğmenin gözükmesini istemiyorum. Düğmelerin çoğu nerede olduğunu da karıştırdığım için oynayamıyorum fazla. Ama bence yine de güzel ya. Böyle daha bildiğin normal Minecraft oldu. Evet, burada bir deniz var. Mağara olsun ya, bir mağara. Çimenlerin rengi ne ya böyle? Yeşil. Aha hazır lan. Çok iyi, çok iyi. Böyle güzel bir et yemeği. Oğlum iki tane oldular lan. Geber lan. Uy, iki tane çıktı. Uy. Uy öl uy. Ölsene be ya. Da. Oğlum zaten iyi vuramıyorum. Bir kaçma ya. Bir kaç. Düğmeye basamıyorum la. Heh. Şunu merak ediyorum ya. Bir bak. Evet, 4 tane. Arkadaşlar bunlar dörtlü olmuyor. Direkt 1 1 1 1 diyor oldu niyeyse. Aşırı saçma yani. Şuraya bir ev yapacağım. Mükemmel olur. Aynı Herobrine gibi. Zaten bir tane de Herobrine videosu çekmiştik, hatırlıyorsunuzdur. Güzel bir video olmuştu o da. Evet, bayağı bir kömür çıktı. Bayağı işimize yarayacak. Şöyle bir ışık koyalım buralara. Burada bir yatalım. Hadi bakayım. Evet, çok güzel bir müzik daha çalışıyorum. Bu müzik en sevdiğim bu arada. Yani çok da umurunuzda olacağını düşünmüyorum ama neyse. Öncelikle şöyle aklımda bir değişik büyük değişik muşuk diye bir ev geldi. Hemen şöyle bir yapayım onu bir. Odun yok bu arada. Hiçbir halt yapmadan ev yapıyoruz. Hemen şuradan bir odun kırayım. Tarık'ın kanalına her gün video gelecek. Her videosunda ben de olacağım bu arada. Çoğunda yani. %95 ben de olacağım. Benim olmamı istiyor musunuz bu arada? Yani bence videoya ben de renk katıyorumdur ya. Bence beni sevdiğinizi düşünüyorum. O kadar da kötü olamam ya. Şu dörtlü et olayı sinirimi bozmaya başladı ya. Yemek taşırken şöyle dörtlü saçma değil mi? Eski Minecraft oynamanın faydasızlıkları bunlar. Blok koymayı he.
Yok lan, buraya cam olacak. Kır burayı bir. Evi taştan mı yapsaydım ya? Testür peki eski taş daha güzel duruyor. O yüzden ben tam eski bağımlısıyım bu arada. Onu bir söyleyeyim. Eski Minecraft bağımlısıyım ben. Yeni Minecraft'ı desteklemeyip eski alfa oynamayı seven biri olarak. İnşallah tek değilimdir bu arada. Evet. Odunlarımızı koyduk. Şimdi şöyle bir cam koyacağım buralara böyle böyle. Editör buraya bir cam eklemeyi denesin. Yani tabi olduysa artık. Öyle bir şey düşünüyorum yani. Şimdi şunu bir öldüreyim. Bir alt çıkmıyor içinden. Ya da dur lan sen burada. Hadi kal burada kal. Yavru bebek. Ne yapalım artık? Cam bulana kadar şöyle yapacağız. Evet, biraz daha oduna ihtiyacım var. Bu ne oğlum? Her yerde ağaç fidanı olmuş. Bir ağaç kırdık, 10 tane çıktı içinden. Şurayı bir yapalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Tarık'la oynamaya devam edeceğiz bu arada. Tabii çok beğenilirse. Az beğenilirse bir uzun süre sonra gelir. Yani böyle bir yani az izlenirse artık yani ne bileyim ben. Beğenilmezse işte. Odunlarımızı şöyle koyalım. Tak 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 tak. 25 tane odun. Güzel. Şimdi at. Allah'ım ya. Bir zıpla kardeşim, bir zıpla. Bu oyunda end var mıydı ya? End mi? Nedir miydi? Şu nedir biliyorsunuz ya, şu end şey var ya. Hınzırlar var böyle zombi. Ora var mıdır acaba? Mr. Beast'i biliyorsunuzdur. Onun da alfa versiyonu oynadığını görmüştüm. Onda vardı herhalde. Galiba var ama end yok büyük ihtimalle. End zaten olamaz ya. Evet. Şuraları böyle koyacağım. Kapı yapacağız. Kapı nasıl yapılıyor ya? Ama buna şey de yok ya. Nasıl öğret? Şöyle bir şeydi. Heh. Doğru yaptım. Tamam. Azıcık bilgimiz varmış. Kömürlerimiz de var. Güzel güzel. Güzel güzel bu arada. Ya abi.
Odun yetmedi ya. Odun nereden bulacağız? Hemen bir odun bulayım geleyim. Konuşuruz. Oğlum inek buldum lan. Şunu bir keseyim. İçinden bir kürk mürk çıkar. Zırh yaparız. Zırhın da nasıl olduğunu görmek istiyorum ya. Öl be abi. Öldü. Güzel. Daha bir zıpla la, bir zıpla. Aşırı zor abi ya. Çimenin şurası açık yeşil, üstü kapalı yeşil. Değişik yani. Bizim ev neredeydi acaba? Ev falan unutmayız inşallah. Şurada da bir koyun vardı. Şuradaydı herhalde ya. İnşallah kaybetmeyiz. Evet, burada ev yok. Tamam, o zaman az önce şuradan bir delikli bir yerden geçmiştik, hatırlıyor musunuz? Oradan galiba, orada olabilir. Oraya gideceğim ben. Evet, orada. Evimiz. İnşallah bu video izlenir ya. Editçimiz var arkadaşlar. Videolarda eğlenceli olmaya da çalışıyoruz ama güzel bir izlenme gelmiyor. Aslında geliyor da Tarık için bence gayet uygun bir izlenme. 1000 bir günde 2000 falan izleniyoruz aslında. Ama her gün iki tane video atıyoruz. Bazen shorts atıyoruz. Bazen oğlum iki tane olmuyor bu ya. Bazen shorts atıyoruz her gün. Bazen bir tane her gün video atıyoruz sonuçta. Arada shorts da atıyoruz. İki tane video atmış oluyoruz yani. Ama gerçekten güzel bir izlenme gelmiyor. İnşallah beğenirsiniz o videoyu. Şimdi şöyle bir taş kazalım. Aa, taşların görüntüsü çok da eski değil lan. Bildiğin yeni lan bu. Benim aklımdaki görüntü bu değildi. Benim aklımdaki görüntü şu an ekranda çıktı. Oydu. Ama o değil. Ama çok da önemli değil. Bu da güzel. Yerler taş olacak arkadaşlar. Az önce kum kazdım zaten. Gördünüz mü bilmiyorum da. Editör ekler belki. Onu koymuşlar. Kum kazdım biraz.
Ya abi. Kapıyı elime aldım, direkt yeri koydu ya. Böyle değişik değişik hatalar var. Hoşuma gitmiyor. Yani kapı şöyle koyacağım. Heh. Evet. Evimiz güzel olmadı mı ya? Bence gayet iyi oldu. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence gayet iyi. Fırınımız yok. Hemen acil bir taş kazma operasyonu. Evet. Şimdi fırını yapıyoruz. Niye buraya? Ne oluyor lan? Lan? Aa, olmuyor. Lan? Oğlum alsana. Baga mı girdi? Ne oldu lan? Ne oldu? Evet, almıyor şu an, anlamadım. Başka bloğu da almıyor. Niye böyle oldu? Abi baga mı girdi? Evet, blok. Heh. Ne oldu lan az önce? Neyse. Fırını yaptık, akşam oldu. Şuraya koyacağım. Kumları koyalım. Evet. Çok güzel. Şu camları da bir koyalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Tarık'ın olmadığı için bu arada yine özür dilerim. Bir sonraki videoda kesinlikle Tarık olacak. Hemen sinirlenmeyin. Belki sinirlenmezsiniz, bilmiyorum da. Ama bu oyunda eğilme var lan. O kadar da eski değil. Ama beta yani. Normalde alfa oynayacaktım da alfa'da arkadaşlar envanteri girme şeyi yok. Envanteri girilmiyor. Android'de oynadığım için. O yüzden onu oynayamadık. Normalde alfa oynayacaktım. Oğlum gece oldu, koyun parlıyor. Çok iyi. Evet, camları koyduk. Işığı yine kırdım yanlışlıkla. Ya. Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar uyuyalım. Bir de videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tarık yoktu yine. Allah bismillah bir şey. Allah! Lan bu ne? Ne oluyor lan? Bu ne oluyor? Oğlum oyuna bir şeyler oluyor. Uyu lan. Oy korktum ya. Lan ne oluyor? Ölüyor. Uyu. Uyulmuyor. Heh. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Lan uyulmuyor. Arkadaşlar uyuyamıyorum. Ölüyorum. Ya soktum ya. Abi yapma abi. Aa yedim lan. Nereye gitti lan o? Abi uyuyamıyor. Tam uyudum. Abi tam uyuduğum zaman iskelet çıkıyor. Yapla. Evet arkadaşlar uyuyamıyoruz. Uyuduğum anda iskelet çıkıyor. Dur bir dakika. Abi çık şuradan ya. Delireceğim ya. Lan ne oluyor? Anasını soktuğumun oyunu ya. İki canım var. Ne oluyor anlamadım. Heh. Etrafımı kapatacağım ya. Ya. Arkadaşım bir defol git. İçimden iskelet çıkacak galiba. Evet. Arkadaşlar soktuğumun yatağını. Mükemmel. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Soktuğumun oyunu bu. Bay bay.